Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün bir aradan sonra Rust'ta tekrardan bir aradayız. 2x bir sunucuda başladım. Tek başıma olduğum için biraz kasındım. Şu anda mevcutta bunlar var. Bir trap base yapmayı düşünüyorum. Bakacağız artık. Birazcık etrafı bir gezip dolaşıp bir bakmak istiyorum ne var ne yok etrafta diye. Ondan sonra bakarız. Buralara bir gideyim ya. Büyük ihtimalle ölürüm ama. Burada bir tane kırmızı kutu gördüm. Bunu alalım. Bir trap base yapacağım. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Buralarda birkaç ev var ama nedir ne değildir bilmiyorum. Şurada kocaman bir ev var. Aa, buraya birini yığmışlar. Bu amcam niye ölmüş acaba? Burada bir sandık var. Bak yeri 2 gün olmuş ama C4'ler falan, patlatmalar falan her şey mevcut. Elimde hiçbir şey yok. O şura aktif. Bizi görürlerse ateş edebilirler. Şuradan geri dönelim. Bunları bırakalım. Bunların şeyinden bir şeyler çalabilir miyim acaba ya? Önce bir kazma baltayı öğrenmem lazım. Sizler nasılsınız? Daha ne var ne yok. Sizler Rust oynuyor musunuz? Veya başka bir oyun oynuyor musunuz? Şurada bir şeyler gördüm. Oo. Güzel, bu güzel oldu işte.
Bereketli bir yere kurdum. Ve güzel bir yerdeyim. Şeye yakınım. Karakola çok yakınım. Şunu evi yaparken aydınlık olsun diye yapmıştım. 95 hurdamız olmuş. Şunu koy, şunu koy. Şunu koy. Bunu kullan bakalım. 125 şurada istiyorum şuna. 75 bunu mu açsak? Bunu açalım. Kazmayı açalım bir de. Çık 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 çık. Oltayı mı açtık biz ya? Allah Allah. Oltayı açmadık ya. Küreği açtık. Erimiş metal 15 tane. Var babacım, o da var. Hiç merak etme. O da var, o da var. Hemen yapalım. Buraya bir çeki düzen vermek lazım. Şunları eritelim. Eritecek malzemeleri alalım. Şu dursun, şu dursun. Petler dursun. Bunu alalım. Şu da dursun. Şimdi bir karakola doğru gidelim. Sen bilirsin. Attırmazsan attırma arkadaş. Zorlama atacağız yani. Bunları toplayalım. Bunlar ganimet ganimet. Anam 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 anam. Ay beni bir sal sal.
Aklımı aldı ya. Adamın karşısına öyle çıkılır mı ya? Lan savurduk da Allah'tan değmedi ha. Yoksa güvenli bölge çatır çatır bizi tarardı. Böyle bir dolanalım. Elimden geldiğince güzel videolar çekmek istiyorum. Siz de eğer uygun görür de izlerseniz sizlerin de zevk almasını, bir nebze hoşunuza gitmesini istiyorum. Bu yollarda daha acemiyim ama elimden geleni yapacağım. O konuda şüpheniz olmasın. Takmışlar mı oraya ya? Rust'ın en büyük sıkıntısı tek başına kalabalık sunucularda oynamak. Hani ekipçe oynuyorsan güzel bir şey ama tek başına yapabileceğin şeyler kısıtlı. At alıp gübre yapıp oradan hurda kasmayı ve masalardan öğrenmeyi deneyebilirim. Ya da sağdan soldan at bulursam onunla da şey yapabilirim. Adamlar sıkıyor. Arbalet geldi. Arka kenarına şunları ilk defa görüyorum. Daha önceden çıkmıyordu. Acaba son güncellemede mi eklediler? Bilemiyorum ama.
Burada atmak istiyorum etrafta. Görünen bir şey varsa toplarım. Oyun oynamayı seviyorum. Vaktim oldukça oynamayı seviyorum. Çok da iddialı değilim. Bu oyunu süper oynuyorum. Veya işte YouTuber olacağım diye bir iddiam yok. Sadece zevk amaçlı. Hani sizler de kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz beni daha fazla şevke getirirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Belki diyeceksiniz ki bu oyun böyle mi oynanır kardeşim? Benim elimden de gelen bu. Alın birileri bir şeyler unutmuş mu? Hafif bir dızcılık da var bizde. Bu araç parçalarını erite duralım. Oo, 30 tane şey biriktirmişiz ya. Yarı öğrenebilir miyiz ki acaba? Alev silahı tezgah 2'den öğreniliyordu. Evet. Tamam, bir shotgun trap de alalım. Ama önce şuralara bir bakmak istiyorum.
Çöp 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 çöp. Burası ahır. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa, büyük babalar buradaymış herhalde. Sülfür istiyor. 600 sülfür. Azalabilir. Başka da yok. Şimdi bundan bir tane mi alsam, iki tane mi alsam? İki tane alayım ya. Şu kalan hurdayla da taş ve şey alayım. Odun filan alayım. Ne atmışlar acaba? Elektrik sigortası 20 hurda. Atılır mı bu ya? 20 hurda ya. 20 hurda, 20 hurda. 2000 taş. Oo, bunlar da çıkmış, alayım. Bunlarla da odun alırım. Bir yemek mi yiyor lan? Kaç kaç kaç. Ne yapıyorsun dayı oralarda zıplayıp hep diyorsun ya. Adamlar mekaniği yapmış.
Akıllılar. Motoru da ortaya koymuşlar. Şey hızlayamadık. Sağlık olsun. Bulaşmaya değmez. Bu adamlar tehlikeli olur. Baksana araba yapıp gezdiklerine göre bayağı bir mal mülk var bunlarda. Bizim içimizden geçerler. 2 dakika sürmez. 2 dakika. Yani bir shotgun trap base yapacağım. Ama malı mülkü saklamak için de bir ev yapmam lazım. Çünkü hani olur da böyle ağır abilere denk gelirsek büyük ihtimalle ilk ölmelerinden sonra gelip raid atarlar. Loot yapabildiğim kadar yapacağım çünkü tek başımayım. Hani silah da bilmiyorum. Çıktığım zaman direkt beni avlarlar. O yüzden ne kadar safe bölgelerde loot yapıp bunları sote topaya düşürürsem benim için kar.
Hı. İkinci hırdan yüreğimizi de aldık. Dıştan bir tur atayım. Birazcık metal almak istiyorum. Gerçi metalim varmış. Odun alayım ya. Odundan zarar gelmez. Hadi gidelim. İç kapıyı metallemek istiyorum. Bir sal beni dayı. Bunu doldurak da en azından bir ok atar ölürüz. Bir kere şunu bir koyayım.
Şimdi şunu alayım. Şunu alayım. Bunu şuraya koyayım. Ben de canım. Şuraya koyayım. İleride ham petrolle çok şey satarlar. Şimdiden biriktirelim bence. Hop. Şunu bir çevir baba. Taş bitti. Taş bitti. Yapı paydos. Abi şunları bir koyalım da. Mermi birazcık az ama yapacak bir şey yok.
En azından buraya koysam vurur mu ki? Bir söksem mi acaba? Bir deneyeceğiz şansımızı ya. Silahlar nerede? Neyse kardeş, 30 metre 75.